Evet, Urla'ya geldik. Urla'da Cookie ile birlikteyiz. Cookie yaklaşık 8-9 aylık bir French Bulldog. French Bulldog görünümlü bir terrier aslında. Şeker gibi. Eğittiğim en böyle dengeli. Gel aşkım. French Bulldog'lardan biri. Hiç öyle zaten ısırma huyları yok. Eski videolarda da göreceksiniz, atlama, zıplama huyları yok. Sadece dengesini bazen kaybediyor. Bir de dışarıda neler yapacağını bilmiyordu. Onlarla ilgili çalışmalar yaptık köpeğimizle. Gayet verim aldık. Bugün sakınma çalışmasındayız. Yine 3 tane ödülümüzü atacağız. Bakalım ne olacak. Şşt. Hayır. Evet, az önce bu çalışmayı yaptım. Biz her şeyi yere düşürebiliriz. Alıyorum. Bir tanesini veriyorum. Aferin aşkıma. Bravo. Bravo. Yine atacağım. Şşt. Şansa yine bir tanesi düştü elimden. Bekliyorum. Müdahale yapmıyor yine, görüyorsunuz. Aferin diyorum, veriyorum. Yine bir tane atacağım. Şşt. Yine köpek kaldı. Şimdi bekle diyeceğim. Bekle. Bana bak. Otur. Otur. Üzerine gidiyorum. Otur. Aferin. Bekle. Ödül orada. Bekle. Bekle. Bana bak. Zaten bende şu anda. Al bakalım. Aferin. Aferin sana. Gayet güzel. Aferin benim küçük popoma.